Şimdi her yerde e-kitap var abi. <laughs> Bizim çıkaracağımız bu e-kitabın farkı ne olacak?
Evet, bir kitap yazdığımız doğru. <laughs>
<laughs>
Mevcut piyasadaki kitaplar tabii çok değerli kitaplar var.
Hı hı.
Hepsinin çoğunu okudum çıkaranların ve hepsinden çok güzel bilgiler öğrendim.
Evet.
Onlara hiçbir lafım yok ama hani belli başlı gördüğüm eksik demeyeyim de hani şu da olsa daha iyi olur dediğim alanlar ve kısımlar vardı.
Hı hı. Hı hı.
Hem onlara binaen o eksikleri tamamladım. Tamamladık yani bu kitabı yazarken. Hem de piyasada şunu göremedim. Hani çok fazla teknik bilgiye ve çok düz anlatımlar çok fazla mevcut. Ama hani bu tarz anlatımlar insanı hani okurken birazcık daha kitap stabilitesinde götürüyor. Bizim buradaki farkımız aslında konuşma dili. Yani sanki masa başında iki kişi birbirine oturup kitabı ve yapacağı süreçlerin A'dan Z'ye komple adım adım konuşur bir dille.
Hı hı. Anlatıyorlar.
Yani kitabı tabii çıkarmadan önce deneme sürümlerini fikrine değer verdiğimiz kişilere gönderdik. Konuşma dilini çok beğendi ve kitabın aktığını söyledi çoğu kişi.
Evet.
10 kişiye falan mı gönderdik?
Aha.
Aynen 10 kişiye kadar gönderdik. Bu konumda avantajlı olduğumuzu ben düşünüyorum ve insanların da bu konuyu sürdürülebilir ve hepsini okuyup anlama ve uygulama kısmında daha iyi olacak.
Anladım. Evet.
Yani farkımız bence buradan gelebiliyor.
Hı hı. Ben bunu biraz şey gibi yorumluyorum. Yani her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Bu atasözü bence tam olarak buraya uygulanıyor. Çünkü evet, herkes tecrübelerini bir e-kitap veya bir eğitim yoluyla insanlara aktarıyor. Bizim de kendi 4 yıllık birikimimizden gelen deneyimlerimizi aslında burada aktardığımızı düşünüyorum. Çünkü kiminin tamamladığı tarafı bir taraf başka birininki eksik kalabiliyor. Yani herkes farklı bir bakış açısı katıyor. Hatta senin de başta dediğin gibi çoğu kişinin e-kitabını, eğitimini izledim, okudum. Bu aslında bizim göremediğimiz yerleri veya bizim atladığımız veya yaptığımız ve başkalarının da yaptığı yerleri görmemizi sağlıyor. O yüzden kendi bakış açımızla e-ticaret süreçlerini anlatmamız bizim farkımızı ortaya koyuyor.
Yani bizim aynen, kitabın farkını aslında ortaya biraz daha koyuyor.
Evet, kitabın farkını ortaya koyuyor. Aynen. Şimdi kitabın adında geçen bir Lidya modeli var. Lidyalılar parayı bulduklarıyla tarihte bilinir. Bu ismi özellikle vermemizin sebebi ne?
Kitabı kapağında gördüğümüz gibi iki tane mızraklı askeri temsil ediyor aslında. <laughs> Tarihte parayı bulan imparatorluklardan ilki ve parayı icat edenlerden. <laughs> Şimdi biz de ilk getirdik diyemeyiz. <laughs> Ama tarihte eşi benzeri olmayan zenginliklere sahip ve o bölgenin, coğrafyanın gerçekten hani ticaretine hakim olan ve sözü geçen bir devletlerden bir tanesiydi.
Bunlar hangi bölgedeydi lan?
<laughs> Ege'de değil herhalde.
Hangi onlar?
Ege'de nerede?
<laughs> Talk show programı gibi oldu.
Hani işin aslında gerçeği bizim şeyden de var. Hani Gold Era'dan, Gold Era Ajansı'ndan hani Altın Çağ.
Hı hı.
Yani çok sevdiğimiz bir oyun. Reklam değil kesinlikle. Civilization oyunundan geliyor birazcık da.
Evet.
Hani olay şöyle gerçekleşti. Oyunu oynuyorduk. İşte Altın Çağ serüvenleri var orada. Hani Alisson işte Altın Çağ'a girdi orada. Ya bir anda dedi ki işte biz de ajansımızın hani ismi ne olsun falan sürekli değiştiriyorduk. Hani ya Gold Era olsun, Altın Çağ. Hani markaların böyle altın çağını yaşatıyormuşuz gibi.
Evet. Hı hı.
Evet daha çok güzel. Hani bu altın çağa girerken ne olur? Zenginlik olur.
Evet.
Hani Lidyalılar dedik ve ajansın ismi ve modeli buradan geldi aslında. Zenginlik ve altın çağını yaşatma üzerine bir kitap ve sistem kurulu.
Hı hı.
Özellikle sadece gıda markalarına özel yol niş izliyoruz biz ama hani temel olarak bütün markalar üzerinden de konumlandırabiliriz yani hemen hemen ufak değişiklikler yaparak, nişe özel değişiklikler yaparak konumlandırabiliriz yani.
Evet.
Hani Lidya aslında buradan zenginlik, bereket, güçten kastalıyor.
Hı hı.
Hikayesi de bu yani Lidya'nın kitabın gelmesi, iki mızraklının, şövalyenin, markanın koruyucusu olması şeklinde bir isimlendirme düşünmüştük.
Hı hı. Evet.
Birazcık daha hani ütopik, hani gerçek hayatı oyunlaştırarak, hani evet hepimiz işler yapıyoruz, çok yoğun çalışıyoruz ama bunu hem sistemleştirip hem de birazcık da keyif alıp oyunlaştırmaya bakmak lazım. Hani tek bir oyun oynuyoruz biz de kendi aramızda, Civilization ayda yılda bir gireriz. Ama bunu keyif alarak gerçek hayatımıza da yansıttık aslında orada olan şeyleri. Bu şekilde markaların hem altın çağını yaşıyoruz hem de modelimizi geliştiriyoruz.
Evet.
Bunu böyle söyleyebilirim.
Evet, teşekkür ederim. Peki kitabın içeriğine baktığımızda şunları görüyorum konu başlıklarında. İşte web sayfası düzenlemeleri, meta reklamları, işte müşterinin tanı, SMS, e-posta, pazarlama kurguları nasıl olmalı? Şimdi bunlara baktığımızda aslında her biri kendi alanında farklı konular. Yani bunları bir araya getirmenin avantajı ne bir marka için?
Şimdi şöyle söyleyeyim, hani herkesin bir hizmet bedeli değeri var. Yani bizim de aynı şekilde bunu karşılayabilen markalar var, karşılayamayanlar var.
Hı hı.
Bunu karşılayamayacak veya işte bir şeylerin kendi sistemini kendi kurmak isteyen markalar için birazcık daha yazdık.
Hı hı.
Konuları bilsin. Yani başka birine çalışsa dahi bize de hani bu kitap sayesinde veya anlattıklarımız sayesinde bize de müşterilerimiz geliyor ama hani bu süreçlerin hepsini bilsin, nasıl yapıldığını bilsin ve çalıştığı insanlara ona göre yaklaşsın veya kendi o şekilde öğrenip devam etsin mantığıyla her zaman ilerledik.
Hı hı.
Yani süreçlerin kendi dahi yapsa nasıl ilerlemesi gerektiğini, yol haritasını bilmesi üzerine kurulu. Yani ilk başta e-ticaretin mantığını anlattık. Kısa kısa nelerin olması gerektiğini söyledik. Instagram hesaplarından, profilinin. Ardından ürün sayfaları olsun, web siteler olsun bunların optimizasyonlarını sıra sıra ve nasıl olması gerektiğini anlattık.
Hı hı.
Hani şunlar, şunlar, şunlar olması gerekiyor. Bu sebepten olması gerekiyor diye. Hani şunu, şunu, şunu yapın demedik hiçbir zaman. Mantığını anlatarak. Yani evet bizim doğrumuz bu olabilir ama B yolu da doğrudur. Sadece mantık farklıdır. Yani bir yola gitmek için buradan dolaşabilirsiniz, buradan da dolaşabilirsiniz.
Evet.
Ama onun mantığını kitapta verdik. Bu süreçteki teknik kısımları da biraz daha hikayeleştirip oyunlaştırarak anlattık. Yani tamam teknik detaylar özellikle meta tarafında çok fazla var. Mail kampanyaları, e-posta kısmında var. Ama süreçlerin ve insan psikolojisinin temelinde bu işi yaptığı için süreci nasıl yönetmeleri gerektiğini en sade ve düşünme biçimlerini nasıl olması gerektiğini gösterdik orada. Bir reklamı veya bir kreatifi nasıl hazırlarsın? Gerçekten çok zevkli. Hani hepimize video çekmek çok zor geliyor. Özellikle Instagram hesaplarımız, reklamlarımız için. Ama bir şeyi düşünüp ya benim müşteri kitlem bu olsun, ben şunlara hitap edeyim gibisinden bir video çektiğiniz zaman ya evet gerçekten insanlara değer ürettiğinizi görüyorsunuz. Ek olarak da bir de bu tecrübe ettiğimiz gibi alışverişlere de yansıyor. Yani ona göre video çektirdiğimiz zaman insanlara hemen hızlı bir şekilde ciro artışını da yakalıyor.
Evet.
Öyle olunca işten keyif almaya da başlıyorsun birazcık. Hani rastgele video çekeyim, satış gelsin mantığından uzaklaşıyor. Bunların hepsini birleştirip markaya sunmamız ve bunu göstermemiz, konuşur biçimde hatta göstermemiz avantajı ne oluyor? Biriyle çalışsa veya işte kendi yapmak istese süreçlerin bütün planlamasını önceden temel olarak bilmiş oluyor yani kısaca.
Anladım.
Tabii uygulamalı kısımları da koyduk ama hani bunu sadece okuyup geçmekle de bu işin sadece %20'sini yapmış oluyorsunuz. İşin içine girdiğiniz zaman %80'lik kısım da geliyor. Bunu da ekleyelim.
Evet.
Bu yani aslında.
Yani biz zaten bu kitapta anlatılanları, anlattıklarımızı kendi markalarımızda uyguluyoruz. Tüm uyguladığımız süreçleri oraya yazdık. Yani bu konu başlıklarının bir arada bulunmasının sebebi de aslında videolarımızda da hep bahsettiğimiz gibi bütüncül bir pazarlama yaklaşımı. Çünkü reklam ve bizim web sitemiz aynı dili aynı anda konuşursa o zaman satış gerçekleşiyor. Ki iknanın gerçekleştiği kısımda ürün sayfaları, web sitesi, güveni verdiğimiz kısım. Reklamla ilgi çekeriz. Güveni de web sitede ürün sayfalarında veririz. Bunların aynı koordineli bir şekilde çalışması aslında bizim satışlarımızı arttıran temel unsurlardan bir tanesi.
Kesinlikle.
Yani sadakati sürdürmek için SMS e-posta kampanyaları, Bunları markalarımızda da kitapta anlattığımız şekilde uyguladığımızda aslında işte satışların arttığı nokta tam olarak orası oluyor. Farklı konu başlıklarının sebebinin olması da bu diyebilir miyiz?
Aynen, kesinlikle diyebiliriz.
Evet. Peki bu e-kitap kimler için? Hangi seviyedeki e-ticaret markaları için?
Kitapta da <laughs> herkes okusun. <laughs> Hani herkes okuyabilir <laughs> deyip kitapta herkes hedef kitlen değil deyip burada herkes okuyabilir demek.
<laughs> Herkes okuyabilir. <laughs> Evet. <laughs> Bize markalardan gelen en çok şeylerden biri de şu herhalde, değil mi? Benim hedef kitlem herkes. Herkese satacağım.
Ha, aynen, herkes, yani herkese satmalıyım mantığı.
<laughs> Neden herkese satmamanız gerektiğini kitapta anlatıyoruz.
<laughs> Evet, herkesin müşterisi değildir.
<laughs> Evet.
Bunu düşünelim. Bu kitabı yazarken de bizim müşteri kitlemiz özellikle işine yeni başlamış ve nasıl yapacağını, sistemi nasıl kuracağını bilmeyen işletme sahipleri için belli bir yere kadar kendini getirmiş, reklamları kendi yönetmek isteyen, biraz daha bilgi sahibi olmak isteyen, geliştirmek isteyen insanlar için, yani ikinci seviye dediğimiz kısım.
Aynen öyle.
Kendini ölçeklemek isteyen, bazı temel yerlerde problemler yaşayan, işte kargo süreçleri olsun, müşteri ilişkileri olsun, fiyatlandırma veya ölçekleme kısımları olsun. Hani buralarda sorun yaşayan kişiler ve sistemini biraz daha geliştirip daha düzenli yüksek cirolara çıkmak isteyen kişiler için aslında biraz daha başlangıç ve orta seviye kişilere hitap ediyor. Hani ben işte bir ajansa para vermeyeyim, şu an kendim yönetebilirim diyorsanız bu kitap tam size değer sağlayabilecek bir kitap. Ek olarak da yani okuyun ya.
<laughs> Okuyun, okutturun.
Hani okuyun, okutturun çünkü piyasada veya kendi işlerimde çoğu kişinin kitabını alıp parasına bakmaksızın, imkanım var ki parasına bakmıyorum. Hani çoğunu okuyorum. Ha evet, hepsi çoğu bildiğim şeyler olabilir bazen. Ama oradan bazen çok kritik bir cümle denk geliyor. Hani o cümleyi okuduktan sonra diyorum ki ya evet. Hani o para o cümleye değiyor gerçekten. Kitabı alıp hani belki onlarca kitap veya eğitim okudunuz ama illaki her kitabın içinde herkesin çünkü farklı bir bakış açısı oluyor. O kitabın içinde bir noktayı yakalıyorsunuz veya bir konu başlığına yakalıyorsunuz. Orada hani ya evet gerçekten böyle bir deneyim demeniz bile çok yararlı. Kimseye de yani verdiğimiz fiyatlar ben çok fazla koyacağını düşünmüyorum. Yani herkesin karşılayabileceği böyle verebileceği kitap yani fiyatlar.
Evet. Anladım.
O yüzden herkes değil. Yani kendini belli bir yere kadar getirmiş veya başlamış olan işletmeler için bunu okuyabilir.
<laughs> Hı hı. Peki şöyle, benim şimdi satışlarım iyi. Yeni başlayanlara göre tuzum kuru bir markayım diyeyim. Ben bu e-kitaptan faydalanabilir miyim? Ya da kitapta bahsedilen kısımları kendi markama kurmuşum. Ama satışlarımı biraz daha arttırmak istiyorum. Bu noktada ne yapmalıyım?
Kitaptan bir kere faydalanırsınız. Yani her türlü kitaptan faydalanırsınız. Çünkü mükemmel bir işletme ben hayatımda görmedim. Yani Türkiye'den örnek vermek çok istedim.
Hı hı.
Bunu çok konuştuk kendi aramızda da. Hani telif hakkı ve izin durumları olduğu için örnek vermedik. Vermemeye karar verdik sonradan.
Yani doğrudan hedef göstermek markalar tarafından yanlış anlaşılabiliyor bazen.
Aynen. Anlaşılabiliyor bazen. Çünkü o yüzden de çok genel markalara bazen hitap ettik. Kesinlikle fayda sağlar. Çünkü Türkiye'deki çok büyük markalarla da bazen ara ara toplantı yapma imkanımız oldu. Yani sadece iş için değil, hani tanışmak için de neler yapıyorsunuz gibisinden. Onların da sistemlerinde bazı eksiklikler vardı kendi ekiplerinin olmasına rağmen. Hani şunu şunu yapın diyorduk. Yani bazı sistemleri kurun diyorduk. Onlar da onu telafi ediyorlar, kuruyordu. Yani mükemmel bir işletme yok. Sürekli kendini geliştiren işletmeler veya kişiler var. Bu yüzden de evet buraya kadar belli bir seviyeye kadar gelmiş. Kitabı kesinlikle böyleyseniz yine tavsiye ederim okumanızı. Kişilerden hani kendiniz yapmak istiyorsanız danışmanlık alabilirsiniz. Aynı şekilde hani çünkü her işi kendiniz yapamazsınız. Yani bir yandan kargolar çıkarılıp bir yandan videolar çekilip bir yandan reklamları, bunun hepsini veremezsiniz. Çünkü siz işinizi ölçeklemeye çalışıyorsunuz. Bunu aynı şekilde kitapta da bahsediyoruz aslında. Her işi kendiniz yapamıyorsunuz aynı şekilde. Bunu da belli bir zamandan sonra başkasına danışarak veya danışmanlığını alarak yapmak çok daha mantıklı. Ha, imkanınız vardır. Güvendiğiniz dijital ajanslara başvurup ister bize gelebilirsiniz. Bizim de aynı şekilde programlarımız var. Özellikle gıda markalarının üzerine.
Direkt nişleşip onların üzerine yoğunlaştık. Girebilirsiniz ve onlardan hani bu konuda direkt o kısmından hizmet alabilirsiniz.
Evet.
Hani ben düşündüğüm bu şekilde yani hani biz kendimizden de örnek verecek olursak ilk başta yaptığımız birçok iş vardı.
Hı hı.
Ama şu anda ben o ilk başta yaptığım işlerin çoğunu yapmıyorum.
Evet.
Hani neden yapmıyorum? Ya niye onu yapıp zaman kaybedeyim ki? Ben hani müşterilerimle sohbet edeyim, konuşayım veya onların dertlerini çözmeye çalışayım.
Hı hı. Hı hı.
Hani veya işte daha farklı para kazanma yollarına bakayım gibisinden.
Evet.
Öğrenmeye açık olmak gerekiyor.
Evet.
<laughs> Hani ben biliyorum deyip geçmemek gerekiyor. Hani eminim ki bu videoyu izleyen çok değerli ve tecrübeli kişiler de vardır.
Evet.
Okuyalım.
Okuyalım.
<laughs> Hep birlikte.
<laughs> Şey, şimdi indirimden faydalanabilirsin.
Ha, zaten bir indirim kodu var zaten.
<laughs> Evet.
Belirli bir süre tanımlanacak. Ama okuyalım yani. Zarar gelmez okumaktan.
Aynen öyle.
Hani bunu da kar amacı gütmeden zaten yaptık. Ama her şeyin de bedeli var tabii ki de. <laughs> Yani onu oraya... Şimdi bedava olsa hani herkes alır ama kimse okumaz. Bir şeye değer verdiğin zaman para.
<laughs>
O yüzden de değerli şeyler bunlar ya. Hani sektördeki insanların veya ilgilendiğin alanlardaki insanların kitaplarını okumak olduğunu ben düşünüyorum.
Aynen öyle.
Yani ben kendi...
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Ha, katılmayanlar olur, orasına saygı duyarım.
<laughs> Katılmayanlar dislike atsın.
Katılmayanlar yoruma da yazabilir. Hani ben katılmıyorum kardeşim falan da diyebilirsin ama önemli değil.
<laughs>
Hani herkesin kendi özgür bir ülkedeyiz.
<laughs>
<laughs>